Merhaba, ben Şebnem. Kanalıma hoş geldiniz. Umuyorum keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bir dönem değişim videoları paylaşmıştım. Fakat o videoların içerisinde tam olarak neyi hayatımda değiştirdiğimi söylememiştim. Ve kendimi o değişim içerisinden geçerken belki tam hazır hissetmemiştim. Belki de tam sindirmediğim için. Şimdi biraz değişimle ilgili bir şeyden bahsetmek istiyorum. İnsan ne zaman değişir ya da değişim dediğimizde insan ne zaman hayatında bir şeyi değiştirmek için harekete geçer? Genellikle bir konuda kendimizi stresli hissettiğimizde, çıkmazda hissettiğimizde ya da yaşamımızda büyük bir acı, kayıp yaşadığımızda veya artık sabrımızın son limitine geldiğimizde ve bir öfke ya da bir patlama yaşadığımızda insan daha çok değişime, ya ben ne yapıyorum deyip neyi hayatımda değiştirmem gerekiyor deyip bir adım atıyor. Yani konforlu alanlarımızda otururken değişime adım atmak o kadar kolay değil. Biraz konforumuz bozulduğunda, yani konforlu olarak e, yerleştiğiniz yerin e, sarsıldığını düşünün. O sarsıntıda aslında insan e, değişime daha rahat adım atıyor. Pavitra kitabımda e, özellikle e, bütün yolculukların başında bir olay var ve bu olayın neticesinde bir yola düşülüyor ve değişimden geçiliyor, geçiliyor, geçiliyor. Bu da böyle bir döngüyü anlatıyor zaten, içsel bir yolculuk ve değişimlerle ilgili. Okumadıysanız okuyun diyorum bu arada, araya gireyim. Şimdi ben yaşamımda yaşadığım şehri değiştirdim. Ee, İstanbul'dan Bodrum'a taşındım. Bu değişime karar vermek ve adım atmak öyle çok kısa bir sürede olmadı. Yaklaşık bir seneye yayıldı diyebilirim. Hayatımda ani bir şey yaşadım mı? Hayır. Benim yavaş yavaş gelişen, yaşadığım şehirle kopan, kopmuş olan bağımı fark ettiğim anlar oldu. Kendimi inzivaya attığım, köye gittiğim, bizim köyümüz Çanakkale'de, Kilitbahir'de nefes aldığım zamanlarda İstanbul'un o kaosunu hissettim. Geri döndüğümde kaosa tekrar alıştım. Ve bu alışkanlığım o kadar böyle yerleşmiş ve kökleşmişti ki iyi bir stüdyom vardı, güzel öğrencilerimle çok keyifli dersler yapıyordum. Konfor alanımı yaratmıştım. Evim, stüdyom yakın, çocukların okulu çok yakın, o üçgen kurulmuş, çocuklar artık biraz daha büyümüş, evimde konforluyum. Yardımcımla beraber çok güzel, keyifli ve böyle bir alanım vardı. Ailem yakınımda yaşıyor, sevdiklerim yakınlarımda falan filan. Yani her şey çok güzel görünüyor dışarıdan.
Fakat e, bir e, hani aslında bir dediğim gibi hafif bir sarsıntı olmadan o böyle çok o konfor alanından da çıkmıyorsun. E, bu ben e, göç olaylarından, insanların e, farklı sosyalleştiği, zor sosyalleştiği, İstanbul'u daha iyi kullanamadığımı fark etmeye başladığımda bu şehir böyle değişmeye mi başladı? Ben mi artık mutlu değilim gittiğim yerlerden? Gidiyorum, kalabalık hafta sonu oluyor, hafta sonu yürüyüşe gidiyorum, eskisi kadar tat alamıyorum, ormana gidiyorum, trafikte kalıyorum, ormana gittiğim geldiğim değmiyor. Böyle bir sürü bunda bir tuhaflık var ve mutsuzluk hani hakim bende. Arkadaşlarımla görüşmek için saatler e, öncesinden plan yapıyorum, planlara uyamıyoruz, bir şey çıkıyor falan filan, yani bir kaos, enerjisi e, yoruyor. Bir, e, yani dışarı çıkıp eve geldiğimde hep kendimi yorgun hissediyorum vesaire vesaire. Bunlar böyle üst üste. Bunları böyle düşünürken ya bu şehir çok mutlu değilim galiba ama neresi olabilir ki? Yani buradan başka bir yerde olamaz herhalde. Çünkü işte iş yerim burada, çocukların okulu burada, herkes burada yani değil mi İstanbul'da? Ben bunun dışında bir şey olabileceğini bir ihtimal vermiyordum. Belki birçoğunuz için de böyle bir şey geçerlidir. Yani her şey zaten çok güzel yürüyor. Bir pandemi de geçirdik, değişseydik orada değişirdik herhalde deyip yani bundan sonra artık tekrar düzene girmişiz derken e, biliyorsunuz Şubat'ta büyük deprem oldu. Ve e, o depremin, yani doksan dokuz depremini yaşamış birisi olarak ben o depremden oldukça etkilendim. Belki birçoğunuz zaten etkilenmişsinizdir ama ben çok köklü etkilendim. Ve bir an e, bu yani yaşadığım şehirde, yani o İstanbul'da bunun o, olabilme ihtimalini düşündüm. Zaten bu konuşuluyor da hani ben bunu e, böyle daha derin düşündüm. E, ve bunu bu, böyle bir yerde yaşıyorum, böyle bir şey oldu, ben ne yaparım? Bu benim kafamda dönmeye başladı. İşte planlar tabii, değil mi? Yani sonuçta orada yaşamaya devam ediyoruz. A planı, B planı, şunu yaparız, bunu yaparız gibi şeyler. Fakat bu beni çok rahatsız etti. Çünkü bir yandan da bunun devamlı işte beklenen bir şey olduğu vesaire söyleniyor. Derken ya dedim e, ben bu şehirde mutlu muyum gerçekten? Yani çünkü şunlar konuşuluyor, işte kalabalık bir şehir, böyle bir şey olduğunda çok büyük kaos olur. Ben bir yandan diyorum ki ya zaten kaos var. Evet zaten kalabalık bir şehir ve ben bundan mutlu muyum? Yani gerçekten e, bu e, İstanbul'u yaşıyor muyum? Ben bunu da sorgulamaya başladım. Bir yandan aklımın bir köşesinde deprem e, dönerken bir yandan da e, ben gerçekten mutlu muyum? Yani buna değer mi? Değer olacak şeyler neler? İşte artıları koyuyorum, eksileri koyuyorum falan filan derken dedim ki evet, yani belli, ben Bu şehirden artık çıkmak istiyorum. Çünkü eskisi kadar İstanbul'u yaşamıyorum. Evet, sevdiklerim burada, ailem burada, bütün e, konfor alanım burada ama tekrar bunu yaratabilir miyim acaba? Veya nerede yaratabilirim? Şimdi bunu söylediğimde bir kere öncelikle yani bunu e, kendi kendime itiraf ettim. Yani ben gerçekten galiba bu şeyden çıkmak istiyorum dediğimde öncelikle çok korktum. Çünkü artık bunun bunu söylediysem ve bu değişimi yani bu kendimde net ifade ediyorsam bunu yapacağım demektir. Yani benim karakterim de biraz öyle. Ok yaydan hani çıktı. Çünkü bu benim kafamda bundan sonra olana kadar dönecek. Yani ne zaman, hangi koşullarla ve ben bunu çok erteleyebilecek bir yapıda da değilim. Aceleci de değilim ama çok seneler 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 de erteleyecek bir yapıda değilim. Yani şey gibi, hani bir gün emekli olayım ve bir Ege kasabasına yerleşim falan. Bu benim için çok geçerli bir şey değil. Ben o Ege kasabasına <laughs> gider yerleşirim yani öyle bir şey karar verdiysem. Şimdi fakat şöyle bir durum var. Şimdi ben geçmişte yani yirmili yaşlarda, bu kitabımda da çok net e, anlattığım dönem, değişime çok açık, e, risklere girebilen, e, macera seven ve maceraya kendini atan bir e, karakterdim. Yani böyle bir dönemden geçiyordum. Çünkü bir insan değişime açık ya da kapalı değil, insanın dönemleri var. Yani bunu da e, anlatmak isterim. Anne olduktan sonra bu tarafım birazcık böyle e, törpülendi ve değişime daha e, bu kadar cesaretle böyle düşünmeden böyle paldır küldür adımlar atan bir halden daha tartıp, ölçüp, biçip, daha ağırdan alan böyle bir yapıya dönüştüm. Tabii elbette çocukların büyük bir katkısı var burada. Tabii böyle bir e, karar ilk defa çocuklarımla beraber geldiğinde ben önce korktum. Dedim ki ben bu tamam bunu istiyorum ama ben bunu yapamam herhalde. Çünkü her şeyim burada, İstanbul'da ve bunu değiştirmem imkansız. Başladım düşünmeye. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım, nasıl olur, nasıl biter falan filan derken dedim ki ya ben bunu, yani bu böyle bir kararım varsa öncelikle çocuklarıma açmam gerekir bunu. Bakalım ne düşünüyorlar? Yani zaten hani ders derlerse ki imkansız, yani biz burayı asla bırakamayız. Bizim okulumuz burada, arkadaşlarımız burada. İşte, işte anneanne burada, dede burada falan filan. Yani bunları söyle, söylerlerse zaten ben bu kararımı otomatikman böyle tık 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 bir şekilde e, değiştirmem gerekecek. Önce dedim ben onlara bu konuyu açayım ama buna karar vermiş gibi bu böyle bir şeyle ilgili ne düşünürsünüz diye e, sorduğumda bir e, güzel bir akşam yemeğinde <laughs> dediler ki aa müthiş. Ben nasıl yani? <laughs> Nasıl müthiş?
Çok şaşırdım. Çünkü ben onların bu kadar değişime böyle bu kadar kocaman açık olduklarını bilmiyordum. Okulunuz, e, orada ok-, başka bir yerde okul yok mu? Ben onlara hmm, birkaç yer söyledim yani, yani kafalarında şekillensin diye. Yani Bodrum'da dahil olmak üzere birkaç yer söyledim. E, orada okul yok mu? E, var. E, tamam, orada da arkadaş ediniriz. O, bir baktım ki ben onlara değil, onlar beni ikna etmeye çalışıyor. Yani e, bir de ben çok şaşırdım dedim onlara da zaten. Yani dedim siz bu kadar hazır olduğunuzu. Kızım dedi ki değişiklik her zaman iyidir dedi. Biraz da gidelim başka bir yerde yaşayalım. <laughs> Ve böyle deyince böyle ha, yani aslında bu kadar basit. Yani e, bir yandan da tabii evet eminim çok basit değil ama bir yandan da bu tarafı var. Yani çocuk gözüyle baktığımızda oh falan. Neyse burada oradan köpeğim geçti, yağmur yağmış, sırılsıklam olmuş. Kendisi güneşi buldu, kuruyor ama yapacak bir şey yok. <laughs> Şimdi ve böylelikle ben yavaş yavaş bu konuya ısınmaya başladım. Daha yeni ısınıyorum düşünün. Yani böyle bir karar çıkmış, ağızdan çıkmış ve ısınmaya başlıyorum. Oraya bir düşünüyorum, belki şöyle olur, belki taşınırım, belki bu sene, belki seneye falan derken biz bir e, tatilde Bodrum'a geldik. Yani ara tatilde, kışın, kışın. Ve biraz okullara bakalım falan derken kendimizi birkaç okulla böyle görüşürken falan bulduk. Böyle biraz planlı, biraz plansız. Ben hala şeyim ama yani belki bulamayız okul. <laughs> Belki tam şey olmaz gibi. İşte biraz ev bakıyorum ama çok değil. Biraz böyle nerelerde yaşanır onu araştırıyorum. Biraz insanlarla konuşuyorum, sohbet ediyorum. Bir kahve içtim, birkaç arkadaşım oldu falan. Onların hayatlarını sordum. İstanbul'dan buraya gelenlerle sohbet ettim. Bayağı böyle sohbet ettim. Hatta benim çocuklar da şöyle bir şey söylemişti, hiç unutmuyorum. Anne senin Bodrum'da yani ne kadar çok arkadaşım varmış. İstanbul'dan daha çok falan. Hayır, aslında mesafeler çok kısa olduğu için çok rahat tık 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 görüşülüyor. Ve e, böyle bir e, bir esinti yaptık, gittik. Ben hala diyorum ki yani olur olmaz falan derken ding bir okuldan bir onay geldi falan. Ondan sonra dedim ki galiba oluyor. Galiba oluyor. Başladım, ev baktık. O olur, bu olur, şu olur derken ev kısmı bayağı uzun sürdü benim. Sonra bir şekilde yazın o da oldu. Ve dedim ki oluyor galiba, <laughs> hala oluyor galiba. Ve iş yerini Haziran ayında kapattım. Online birçok derslerim online'a taşıdım. Bazı derslerim tamamen bitti. E, yüz yüze alanlar online tercih etmedi. Eyvallah dedim. Yolumuzu da bir şekilde her şey orta, yola, yolda ortaya çıkar ve kısmetimiz varsa başka kapılar açılır. Ve öyle geldim.
Ee, ilk bir iki hafta adaptasyon için çocuklar için çok zordu. Eski okul, eski arkadaşlar, eski sokak hep böyle söyleniyorlar, söyleniyorlar. İki hafta sonra baktım ki bağ kurulmaya başlamış. Aslında çok, yani ben bir ayda o bağın yavaş yavaş kurulacağını öngörüyordum. O bağ kurulmaya başlamış. Heh, dedim, oluyor. Sonra dedim, dediler ki hani bak ne kadar güzel uyanıyoruz kuş sesleriyle. Bu e, kendi istek ve arzularıyla öyle. Kuş sesiyle uyanmak istiyoruz. Evet. Ve ben de ne kadar yaratıcı, dingin ve doğanın içinde yaşamaktan dolayı mutlu olduğumu fark etmeye başladım. Böyle çok hızlı bir trenden, hızlı trenden daha böyle yavaş akan bir trenin içerisinde gibiyim. Tıkır tıkır gidiyor. Yavaş aktığı için etrafımı seyredebiliyorum. Yavaş aktığı için çocuklarımın gelişiminin de hani aa ne zaman bu yaşa geldi, ne zaman oldu bu kadar büyüdüden değil de daha ilmek ilmek görebiliyorum. Eminim birçok hediyesini daha sonra belki daha far-, başka farkındalıklarla dile getiriyor olurum. Şimdilik böyle. Zihnim eskisine nazaran daha çok yoga yapıyor. Hani hep derim aslında yogayı matın dışına çıkartmak gerekir. Yoga yaşamın içerisindedir diye. Bunu burada daha çok uygulayabilir görüyorum kendimde. Birçok şeyler oluyor. Aksaklıklar, sorunlar, konfor alanından deli gibi çıkmalar, insan ilişkilerindeki farklılıklar. Uuu, say say bitmez. Ama dinginliğin içerisinde farkındalıkla daha e, kendi sınırlarımı bulabiliyorum, kendi sınırlarımı ayarlayabiliyorum. Çocuklarımla olan sınırlarım, dış dünyayla olan sınırlarım, bir hem bir yandan kendi inzivamda hem bir yandan dışa dönük. on beş dakika olmuş, çok konuşmuşum. <laughs> Yani totalde değişime hazır olduğunuzda değişim kendiliğinden geliyor. Ufacık bir tohumu attığınızda da o zaten bir şekilde bir yerden yeşermeye başlıyor. Değişime açık olmak ya da kapalı olmak diye bir kavram yok. Hazır olmak diye bir kavram var. Hazır olduğunuzda zaten oluyor. O yüzden her zaman kendi konfor alanımızı ya da yaşadığımız yerleri Şikayet edip başka bir şeye sürekli değişimi, şuraya gideceğim ama bir türlü gidemiyorum dediğimizde bu anı kaybediyoruz. Ama ne zaman bu anı gerçekten yaşadığımızda ve farkındalıkla değişime karar verdiğimizde değişimimizi kendimize doğru çekmeye başlıyoruz. İşte o zaman burada buluşuyorlar. Niyetin ve değişim. Evet. Şifa olsun. Namaste.